Nereye geldik?
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi. Evet arkadaşlar, merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ziyaretimiz Çorlu Hayvanat Bahçesi. Gel bakalım. Eylül, bu tarafa başlayalım kızım.
Tamam anne.
Geç.
Anne bak. Gel.
Çorlu Hayvanat Bahçesi tamamen ücretsizdir. Vahşi hayvanları buradan bulamazsınız. Fakat sakin bir ortam. Şehirden sessizlik, huzur bulmak isteyenler buraya ziyaret edebilir.
Evet arkadaşlar. Amsti. Amsti.
Versene.
Amsti. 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 Amsti.
Ben ne tatlı değil mi?
Evet ya. Hayatımda ilk defa.
Onu da versene, bak o da istiyor.
Anne, o ne?
O da onların annesi herhalde.
Anne yapamıyorum.
Sen atsana içine. O bir de yesinler. Ver ko.
Amsti.
Bak orada çok var. İçine at.
Anne bu kadar sandık. Anne
Kim var burada Eylül? Ha?
sandık.
Tavşancık var. Yanında daha birisi var.
Amsti. Hep sandığım benim bu. Anne, anne, anne. Anne. Amstiyim benim. Oy, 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 oy. Ay, ay. Ay. Sen de mi istiyorsun? Sen benim güzelim. İnanmıyorum sandım.
Eylül, onlar da istiyorlar.
Tamam. Hemen de vereyim. Anne,
Eylül, Eylül bak kafaya çıkarıyor.
ay Tavşandık. Tavşandık. Tavşandık.
İçine at. Burada da tavşancıklar var. Bak uzun kulaklı. Baksana tombiş tombiş.
Evet bak. Bir.
Valla bizim pamuklara benziyor. Bizim pamuk var ya. Aynı onun gibi tane yanaklar var değil mi? Görünüyor mu?
Anne.
Hadi gidelim be.
Neyi?
Devam et. Bakalım başka yerde ne var? Bak. Bak burada var ne kim var? Tavus kuşu var. Bak.
Uy.
Onları sonra öbür tarafta daha yakın görebiliriz. Burada süs tavukları var.
Anne.
Ha. Böyle minicik. Baksana minicik minicik. Bak süs tavukları bu Eylül.
Anne parmağımı gagayamaz değil mi?
Yok ya. Ha, oha. <laughs> Yemiş.
Anne.
Hiç düşün acıkmış demek ki Eylül. Çok acıkmış. Sen onu keşke kreker verseydin ya.
Vereyim.
Ver kreker.
Dar.
Yemek sanmış, senin parmak yemiş. Bak.
No.
Onların yemek saati herhalde. Yemişler, almışlar.
Anne, anne, oyos, anne oyos, anne.
<laughs> Horoz geldi.
Anne oyos değil anne.
Hadi bakalım devam et. Ay Eylül, Eylül bak gel tavus kuşu ya Eylül.
Ay,
Bak. Bak bak kuyruğa bak. Bak ne kadar uzun kuyruğu var.
anne bu parmağımı gagayamaz değil mi?
Bak. Çok uzun kuyruk var. Rengarenk. Baksana ne kadar çok güzel.
Evet ama bu parmağımı gagayamaz değil mi?
<gasps> Vallahi bilmiyorum artık.
Ama o yoksa parmağımı am diye yiyor anne.
Baksana kuyruk ne kadar çok güzel.
Anne.
Görüyor musun?
Duyuyor.
Gel.
Arkadaşlar kanalımı da abone olmayı, like atmayı, twitter basmayı unutmayın.
Nerede? Oyoş.
Pek görünmüyor. Burada da bir
Anne.
çeşit kuşlar var.
Anne parmağımı bagajda. Parmağım parmak koyayım. Güzelim parmak koyayım. Güzel parmak koyayım.
Eylül, Eylül bak burada ördekler var kızım. Ay görünmüyor. Hava çok güneşli olduğu için pek görünmüyor.
Yok şaka.
Suyun içinde yüzüyorlar. Bak suyun içinde yüzüyorlar. Ama görünmüyor.
Anne geldim.
Gördün mü? Burada da balıklar var. Ama onlar da ya su baya çok kirli görünmüyor. Ben birazcık görüyorum bak. Bak bak. Dikkatli bakarsın görüyorsun. Koskocaman balıklar var. Böyle rengarenk. Ne onun balığı ya? Japon balıklar.
Anne bakıyorum. Anne.
Efendim.
Bir tek.
Evet. Burada da midilli atlar var. Eşek de var. Ama şu anda onların yemek saati. Birazcık uzak bizden kalıyor.
Arkadaşlar değil bakın şimdi ben kaplumbağayı
Kaplumbağa mı gördün? Nerede kaplumbağa?
Bakın.
Aa, burada kaplumbağalar var.
Bakın arkadaşlar. Oo.
Ha, bak burası büyük bak.
Bakın arkadaşlar.
Eskiden onlar havuzda yüzerlerdi.
Büyük kaplumbağa.
Şimdi akvaryuma koydular.
Bakın arkadaşlar büyük bir kaplumbağa var. Hemen arkadaşlar.
Hı?
İyi mi yapsın ya? Çok kötüsün sen be kaplumbağa. Arkadaşının üstüne neden düşüyorsun? Değil misin? <clears throat> Bakın arkadaşlar. Olmadı mı? Bir kaplumbağa.
Devam edelim mi?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Anne en büyük kocaman.
Evet, bu koskocaman büyük.
Evet.
Gel. Orada taşların üstünde daha oturuyorlar. Gel. Burada ördekler var. Daha bir tokat tavuğu var. Bak.
Tokat.
Tokat tavuğu. Baksana. Bu da böyle bir tür.
Anne parmağım.
Çok değişik bir tavuk.
Anne.
Bak burada ördekler var.
Anne parmaklarımı ısırma da değil mi? O da tam. Geliyor anne. Oyun.
Bak orada atlar var. Çok atlar var kızım. Görebiliyor musun Eylül?
Dur dur anne bir tane. Bu eşek. Anne bu eşek mi?
Eşek bu.
Anne eşek elimi ısırıyor mu?
Vallahi ısırır. Her hayvan ısırır.
At.
At da ısırabilir. Hadi gel.
Anne bak oyun. Oyun. Anne. O yüzden ben birazcık korkuyorum.
Burası çeşit çeşit tavuk var. Hayvanat bahçesi değil de ya daha çok ya tavuk çiftliği benziyor.
Anne bir tane anne. Bu oyun ısırır. Anne bu oyun çok ısırır. Bir kere babaannemin üstüne açtırmıştı.
Evet.
Anne neden benim bu kadar
Gel.
Yanlış gittim ya. Biliyor musun? Ben bu kadar korkuyorum. Ya sen beni bırakmıyorsun ya. Ay anne. Gı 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 gı. Tavus kuşu. Anne bu.
Yok, bu hindi. Bu hindi.
İndim.
Evet, hindi bu.
Gı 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 gı.
Bak sana cevap verdi.
Gı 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 gı.
<laughs>
Gı gı Kık kık. Anne.
Efendim.
Burada kedi vardı.
Evet, eskiden burada kediler vardı. Van kedisi artık yok. Kedi yerine kim gelmiş? Hindiler var gelmiş, tavuklar gelmiş.
Olsun, ben de tavşanı sevdim.
Ona yemek koydular bak.
Anne.
Efendim.
Kaplumbağanın yanında götürüp yarık teti de çıktıymış, tamam.
Evet, onların yemek sadı, biz de birazcık mola verelim.
O zaman
Arkadaşlar hoşça kal diyelim.
evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.